İşte Amerika ve Trump faktörünü de konuşalım istiyorum. Trump'ın da böyle hani e, aslında Amerika menfaatlerine yönelik e, adımlar atıyor diyor. Biraz hani çılgın tırnak içerisinde bulunsa da. Şimdi en son da böyle Fed Yönetim Kurulu'na yönelik ani bir hamlesi vardı. O da bir kaygıyı ve e, risk faktörünü ön plana çıkardı küresel piyasalarda. Özellikle hemen altın fiyatlamaları konuşulmaya ve tartışılmaya başlandı. İşte beş bin rakamları gram altında görür müyüz derken işte altı bin liraya kadar iki bin yirmi altı yılı için tahmin edenler var. Tabii ki bir yatırım tavsiyesi değil ama bu bilgiler ve bu konjonktürel gelişmeler e, ekseninde altın fiyatları ne olacaktır hocam? Sizinle başlayalım.
E, altına e, şöyle yani e, Fed'in faiz indirim politikasına girdiği noktaya kadar hani biz muhtemelen belli bir bant aralığında yine bunu görmeye devam edeceğiz ama oraya geçmeden şu şeyi deminki e, hani şeyi söyleyeyim Filiz hocama ek olarak. Şimdi e, demin İlker Parasız hocamızdan bahsettim, rahmetli Profesör Doktor İlker Parasız eski Merkez Bankası'nın hem yönetim kurulu üyeliğini yapmıştır hem de Banka Meclisi üyeliğini yapmıştır. Bu tekelci firmaların veyahut da sektörlerin fiyatlama davranışlarını bizim fahiş fiyat diye bugün konuştuğumuz, bildiğimiz, tartıştığımız konuyu sene doksanlarda yazmıştır. Yani bir Merkez Bankası'nda üst düzey yetkili bunu ta doksanlarda yazdıysa bugün bizim Merkez Bankamızın da bence sadece hizmet enflasyonunu veyahut da işte talep enflasyonunu değil, şirket kar güdümlü enflasyon dediğimiz fahiş fiyatı da bence modellemelerinin içinde dikkate alması gerekir diye düşünüyorum. Hani bir hatırlatma, oradan başlayayım. E, bu Fed'in yönelik olarak davranışlar aslında Trump'ın çok basit, faizi indirtmek istiyor. E, nedeni de bir senesi doldu. Önümüzdeki sene ara seçim var. A B D'de önemli. Kongreyi kaptırıp da hani şey yapmak istemiyor. Topal ördek olmak istemiyor. O yüzden bir an evvel içeride ekonomiyi canlandırması lazım. Bu tarife savaşlarıyla gümrük vergileri gelirleri e, tarihinin rekor seviyelerinde. Yani aslında orada kendi tarafında gayet başarılı bir rakamsal performans da var bu arada. Hani ne yaptığı bilinmiyor vesaire dense de. E, ama faizleri düşürebilmek için Fed'e devamlı işte salvo atış yapıyor. Niye? Çünkü faizleri bugün düşürseniz etkisi üç ila altı ay ancak seçime kadar yani A B D ekonomisinde bir canlılık olur. O yüzden de işte yakaladığı yerden gidiyor. İşte yok bina bütçe renovasyon projesi diyor ki orada da haklı aslında. Yok Lisa Cook'un işte mortgage fraud dediğimiz işte suistimal, eksik yanlış beyan vermesi noktasından yakalıyor ki orada da haklı. E, e, şunu unutmuyor olmak lazım tabii. Fed bizdeki gibi sadece bir merkez bankası değil, düzenleyici ve denetleyici bir otorite aynı zamanda. Yani bizdeki B D D K'nın fonksiyonlarına da sahip. E, şimdi Fed'de bir guvernörün, yani bir bölgesel merkez bankası başkanının bir kredi başvurusunda yanlış diyelim adına, hani yalan demeyelim ama yanlış beyan vermesi ki aslında hani doğru olmayan beyan yanlışa tekabül ediyor, yalana tekabül ediyor. E aslında çok ciddi bir etik sorunu. Dolayısıyla o kişinin de bizim burada işte en başta konuştuğumuz asgari ücretlinin, emeklinin, işte vatandaş dört haneden üç tanesinin refahını etki eden şu anda ekranda olan dolar üzerinden enflasyona etkisini düşündüğünüz zaman aslında sadece Amerika'nın derdi değil, hani bizzat Cansu'nun, Cüneyt'in, Filiz'in de derdi ya da Ayşe'nin, Hasan'ın, Salih'in, Mehmet'in de derdi. O yüzden E, Trump aslında orada yanlış şeyler yapmıyor kendi tarafından baktığın zaman. Yani Merkez Bankası bağımsızlığı vesaire hani belki tartışmalı ki o da bambaşka saatlerce sürebilecek benim hiç katılmadığım tartışmalardan bir tanesi ama özetle hani haklı bir şey çünkü etik sorunu olan bir kişinin eğer A B D'de işte on beş şey on altısı ile on yedisinde faiz oylaması var. Gidip orada oy kaldırdığı noktada gerçekten hani e, olması gerektiği yönde bir hani oy kullanıp kullanmadığından nasıl emin olacağız aslında soru bu. Dolayısıyla hani o perspektiften Fed'de yaptığı doğru. Haliyle tabii bu piyasaları etkiler dendi ama A B D borsalarına bakıldığı zaman şu anda pek etkilemiş gibi gözükmüyor. Daha çok bence faiz indirim yani beklentisi noktasında ben Eylül'de başlayacaklarını düşünüyorum ama hani oradan sekse bile son iki toplantıda mutlaka iki faiz indirimi gelecek. Çünkü daha fazla dayanabileceklerini sanmıyorum. Ee, her, bir de genelde seçimler öncesinde bugüne kadar hep A B D Merkez Bankası hani bir iki toplantı öncesinde bile olsa faiz indirimine başlamıştı. O yüzden iki bence garanti faiz indirimi. Üçüncüsünün Eylül'de işte olup olmayacağı bence tartışmalı. Ben olabilir diye düşünüyorum. E, dolayısıyla faiz indirim politikasıyla birlikte altının onsunda yukarı yönlü bir hareket olabilir. E, İsrail veyahut da Rusya'da işte tansiyonun artması ya da Pasifik'te tansiyonun artması gibi böyle e, jeopolitik sorunlar ve benzeri başka sıkıntılar hani keza artmasına ons açısından olabilir. Ama bence Eylül'den sonra e, bizim onstan çok veyahut da en az ons kadar artık pariteye yani dolar T L kuruna da bakabiliyor olmamız lazım. Çünkü şu anda kontrollü gidiyor. Ama orada özellikle hani ihracat veyahut da gelinen nokta veyahut da farklı politika değişiklikleri ya da politikaya sirayet edebilecek başka değişikliklerin olması senaryosu halinde e, gram altın veyahut da işte Cumhuriyet tarafına döndüğünüzde orada iki tane değişken vardır. Biri onstur, yani yurt dışı fiyatlamada, ikincisi de dolar T L'dir. Yani dolar T L tarafına da bakmakta fayda olabilir diye düşünüyorum.
Filiz Hocam, altınla ilgili yorumları sizden almadan olmaz. Yatırım tavsiyesi değildir diyerek buyurun.
Tabii. Tabii. Şimdi öncelikle şöyle, Trump'ın tarifeler konusundaki adımlarını ben e, belirli düzeyde rasyonel buluyorum ama Fed'e yönelik salvolarını hiç doğru bulmuyorum. Çok yanlış işler yaptığı kanaatindeyim. Dolayısıyla Fed'e, sadece Fed'e değil, Amerika'nın kredibilitesini artıran ciddi yanlış hatalar yaptığı kanaatindeyim ben bu noktada. Bir kere onu söyleyeyim. E, bu noktada e, şunu yapıyor. Diyelim ki hani hocama şurada mesela niye piyasa bunu fiyatlamıyor? Çünkü piyasa bir diyor ki diyelim ki Lisa Cook'u görevden aldı. on iki tane üye var Johnson'un oy kullanan faiz indirimi yönünde. yedi tanesi zaten bunların yönetim kurulu üyesi, bir tane başkan, diğer dördü de bölgesel Fed başkanı. Orada on bir tane başkan dışında, New York dışında bölgesel Fed var. Ve bunlardan dördünü alıyorlar. Şimdi Lisa Cook bunlardan biri, bölgesel Fed başkanlarından biri. Şimdi orada sıkıntı şu. Şimdi Amerika'da nasıl bir usulsüzlük yapmış Lisa Cook? Demiş ki ben oturacağım ev için mortgage alıyorum. Eğer oturacağınız ev için mortgage alıyorsanız daha düşük E, faizle alıyorsunuz. Ama siz bunu kiraya verirsiniz veya oturmazsanız usulsüzlük yapmış oluyorsunuz. Bir, Lisa Cook bu usulsüzlüğü Fed'de görev yapmadan önce yapmış bir. İki, Fed kanununa göre bir Fed üyesini sizin görevden almanız için Fed'deki görevini kötüye kullanıyor olması lazım. Dolayısıyla bizim o, o zaman oturup şöyle yapmamız lazım. Yani on iki üyenin hayatının diğer döneminde bir usulsüzlük, bir yanlış yapıp yapmadığına dayanarak görevden alma şansınız yok. İki, e, burada bunu ispat etmeniz çok zor. Mesela Atlanta'da bir ev almış. Diyebilir ki ya ben oturmak için aldım, oturdum ama şimdi oturmak istemiyorum da diyebilir. Dolayısıyla öyle veya böyle, bakın haklı bile olsa burada Trump haksız gibi de görünüyor. Neden? Çünkü Powell'a sürekli saldırıyor ve asıl niyetinin biz Fed'e baskı yaparak, Fed yönetimini değiştirerek faiz indirmeye çalıştığını söyleyebilirim.
Faiz düşürmek. Esas mesele şu söyle demiştiniz. Yani burada Fed'i baskı altına alıp aslında amacı Trump'ın yani bulduğu herhangi bir doneyle Fed'i baskı altına alıp Merkez Bankası, Amerikan Merkez Bankası'nı faiz indirimine zorlamak ve yöneltmek.
Evet.
Buradan devam ediniz.
Evet.
Buyurun.
Tabii, tabii burada sadece başkanı değiştirmesi yetmeyecek. Biliyorsunuz Mayıs iki bin yirmi altıda Powell'ın görevi, görev süresi bitecek. Çünkü yetmez. Neden? on iki kişi var. on iki kişinin oyları faiz indirimden yana olması lazım. Bunu bildiği için başkan yetmeyecek. O zaman ne yapmaya çalışıyorlar? dört bölgesel Fed başkanının yerini sarsacaklar. Şimdi bu dört bölgesel Fed başkanı tutuşmuş durumda. Neden? Bu dört bölgesel Fed başkanını oradaki e, yönetim seçiyor. Diyelim ki işte New York değil de işte e, ne diyelim farklı bir eyalettesiniz. E, diyelim ki Dallas'tasınız. Oradaki eyalet seçiyor. Fakat beş yılda bir valileri size onaylaması lazım kalabiliyor olmanız için. Şimdi Şubat'ta bu dört üyenin e, onaylanma süreci var. Şimdi diyorlar ki e, tarihte daha önce hiç olmamış valilerin onaylanmadı ama bu kez olacak diyorlar. Şimdi Lisa Cook bunlardan biri. Lisa Cook'u muhtemelen elimine edecek. Diğer geriye kaldı üç. O üç zaten e, oldu dört. Dört tanesi şu an dört tane Trump yanlısı aday var. Bowman var. E, faiz indir, indirelim diyor. O oyunu bundan yana kullanıyor. Christopher Waller var. Fed başkan adayı olarak ismi geçiyor. Bu da Trump'ın destekçisi. E, Stephen Miran'ı adadı. Yani baş danışmanını Fed'e e, Andre, e, Kugler'ın yerine atadı. O da Kugler'ın niye istifa ettiği de belli değil. Muhtemelen Fed yönetimi ikna etmiş. E, üniversitedeki görevime geri dön. Oldu üç. Bir de Lisa Cook yerine biri gelirse dört. Geriye üç tane kaldı. üç tanesi atanmadığında yediye beş olacak. Yani bir de başkanı da koyduğumuz zaman sekize dört olacak. Yani Trump istediğine ulaşmış olacak. Trump Fed'in yönetim kurulunu kendine yakın e, şekilde düzenlemek zorunda ki başkanın oyu şeklinde bir oy kullanabilsin. Sadece örneğin kendine yakın birini atasa da faiz indirimden yana oy kullansa da yönetim kurulu buna karşı çıkarsa indiremez. Ez cümle şudur: yapıp ettiği iş doğru değildir. Fed, Fed bağımsızlığı, Merkez Bankası bağımsızlığına çok zarar veriyor ve dünyaya da kötü örnek oluyor.
Bundan sonra dünyanın diğer yerlerindeki siyasetçiler Trump'ı örnek göstererek diyebilirler ki Amerika'da bile Merkez Bankası başkanına karışılıyor. Amerika'da bile siyaset merkez bankacılığına karışıyorsa biz de bunu yaparız diyebilirler. Bu doğru değildir. Çünkü bakın ben doktora tezimde politik iktisat çalıştım ve ucundan kenarından çalıştığım bir konudur. Şöyle bir cümle vardır, doğru bir cümledir. Merkez Bankası bağımsızlığı bedava öğle yemeği gibidir. Siz hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Merkez Bankası'nı bağımsız hale getirin. Enflasyonun düştüğünü göreceksiniz. Ve yapılmış bütün ampirik çalışmalarda Merkez Bankası'nın bağımsızlığının güçlü olduğu ülkelerde enflasyonun daha düşük olduğu görülüyor. Dolayısıyla çok tabii bu nasıl bağımsız olduğunuz önemli burada. Araç mı, bağımsızlığı var, amaç bağımsızlığı var, politik bağımsızlık var. O nedenle gerçek anlamda merkez bankaları bağımsız olmalıdır. Toparlayayım. Peki altın fiyatları ne olur? Bakın altın ve piyasalar şu an tepki vermiyor. Ama piyasalar biraz daha bu işi anlamaya başladığında piyasalar tarafında altın fiyatlarında biraz daha yükseliş görebiliriz. Mesela altın fiyatlarına bakıyorum. Biz dört aydır üç bin üç yüz ya da son iki aydır üç bin üç yüz seksen üstüne çıkamıyorduk Cansu Hanım. üç bin üç yüz seksen dolar üzerine çıkamıyorduk. İlk kez bu olaylarla birlikte üç bin üç yüz seksenin üzerine zorluyoruz.
On.
üç bin dört yüz sınırına doğru geliyoruz. Yeter mi bu haberler? Yetmez. E, dolayısıyla ne olması lazım? Altın için yukarı yönlü riskler olduğu gibi yakın vadede aşağı yönlü riskler de var. En önemli aşağı yönlü risk nedir dediğimizde Rusya-Ukrayna barışıdır. Bakalım Putin'le Zelenski bir araya gelebilecek mi? Masada buluşabilecekler mi? Buluşsalar da barışa yönelik bir umut gelecek mi eskisine yönelik? Bu kısım da çok önemli. Biz bakın şu ana kadar yatırımcılara dedik ki şu Rusya-Ukrayna barışını bir görelim. Bakalım bir araya gelebiliyorlar mı? Trump iki hafta süre verdi biliyorsunuz. Ama piyasanın orada pek umudu kalmadı. Çünkü Rusya toprak istiyor. Ciddi topraklar istiyor. Donbas gibi, Donetsk gibi. Buraları toprak tavizinde bulunacak olsa da Ukrayna bu bölgeleri vermek istemeyecektir. Dolayısıyla J P Morgan bir analiz yayınladı. Dedi ki iki sene daha bu savaş sürecek, masa devrilecek dedi. Ve dedi ki bir şey daha söyledi. Rusya bilerek Ukrayna'nın kabul edemeyeceği anlaşmalarla geliyor ki Amerika ona yaptırım uygulamasın. Çünkü Rusya eğer oturup masaya bile gelmezse Amerika diyor ki sana yaptırım uygulayacağım. Senden petrol alanlara da daha yüksek vergi uyguluyor. Sırf bu yaptırımlardan kaçınmak için sahada Ukrayna'nın gücü Rusya'ya göre daha az kaldı. İyice köşeye sıkıştırmak için Putin e, kabul edilmeyecek. Ben biraz buna inanıyorum bu senaryoya. Bir takım toprak e, toprak almak istiyor ama kısa vadede bunu Ukrayna'nın veya Avrupa'nın güvenlik meselelerini tamamen geride bırakarak hiçbir güvenlik e, güvencesi vermeden bu anlaşmayı yapmasını Putin de beklemiyor. Çünkü Avrupa kendini düşünecek burada. Ez cümle şudur. E, yakın vadede yukarı yönlü riskler e, özellikle yükselme anlamında söylüyorum. E, bir Fed'in faiz indirimleri ne kadar indirecek? Mesela beş Eylül'de bir veri gelecek Amerika'da. Tarım dışı istihdam beklentilerin çok altında gelirse eğer altında üç bin dört yüzün üzerine artık üç bin dört yüz ellilere doğru bir hareket hiç şaşırtıcı olmaz. Fed yirmi beş değil elli ile başlamak zorunda kalır fiyatlamasını bile görebiliriz. O nedenle Amerika'dan gelen veriler, Fed'in kaç faiz indireceği ve Fed'in Fed'le bu Trump arasındaki bu kavga alevli arttığı sürece altın yukarı gider. Ama Rusya-Ukrayna barışında beklentimizin çok ötesinde bir iyileşme altın tarafına bir baskı getirebilir. Dediğim gibi bu süreci takip edeceğiz. Ama genel itibariyle üç bin beş yüz doları kırması ons altının öyle çok kolay gibi görünmüyor. İyi bir katalizör gerekir. Ama şu an için ben açıkçası altın alımını önermiyorum. Şu barış görüşmelerine bir bakıp ona göre hareket etmek lazım. Bir miktar düzeltme gelirse, çünkü üç bin üç yüz doların altına da gelebilir. O zaman almak daha mantıklı olur. Biraz altın tarafında beklemek, görmek bir iki hafta daha daha mantıklı olur gibi geliyor bana ez cümle.